Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir önceki bölümde ablamın bana aldığı şöyle pırpıkı açmıştık. Bu seferki bölümde de minişimi açıyorum. TikTok'umdan bakıp bakabilirsiniz görüntüsüne. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Şöyle. Çok güzel. Ah, ah, wow! Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Wow, çok güzel. İlk defa böyle hayvanım olacak. Ben şu hayvanı isterim çünkü çok güzel. Ya niye vuruyorsun ya? Arkadaşımı vuramazsın seni kötü kız. Öf. Neydi? Büyük birisi yardım etti.
<laughs> Büyük birisi benim. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel.
Düşürme. Pahalı.
Çok güzel.
İyice göstersene kız kameraya patisini her şeyini.
Ta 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 ta. <laughs> Çok güzel ama. Çok güzel.
İyi daha ben göstereceğim. Belki alacak olan. Ben biraz bunu kendim için aldım birazcık da.
Ay ben. Şöyle arkadaşlar şurada bir tane 3 tane şey var.
Bunu
Şurada da gördüğünüz gibi onun aynısı. Sadece 3 tane var arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Çok güzel. Şöyle deliği var. İnanamıyorum. Ejderha gibi kuyruğu, bakar mısınız arkadaşlar?
sus hemen de.
Çok güzel. Neyse. Diğerine geçiyoruz. Ha, ona.
Şöyle şöyle. Heh.
Oh, tamam. Çıkardık. Arkadaşlar benim olan tilki, kedi ama nasıl bir kedi?
Kedi.
Patileri kırmızı. Ojemi sürmüş ne? Kulakları da kırmızı arkadaşlar. Sanırım bu nadir bir kedi.
Dokusuna bakayım mı?
Çok güzel. Yeni aldığımız için.
İyice göster arkasını sağını solunu.
Şu arkadaşlar böyle. Kuyruğu da şöyle.
Hiçbir şey görünmüyor.
LPS yazıyor. <gasps> Şöyle arkadaşlar ikisi de mavi gözlü dermişim.
Bunlarla video çekeriz değil mi beraber?
Bir şu, evet video çekeriz de arkadaşlar şu mavi gözlü, şu da yeşil gözlü. Simgeleri aynı.
Hadi hemen göster diğer eşyaları.
Bir de burnu kalp şeklinde var. Ay ben şunu daha çok beğendim. Çok güzel. Oo. Neyse. Şunu en son açmayı düşünüyorum. İlk önce gözlüğü ben çıkartacağım.
Çıkart onu içinden şöyle. Heh.
Oh, çıktı.
Çıkart hadi.
Arkadaşlar çok güzel. İlk önce bir buna denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar kur.
Ona olmaz.
Takıl. Aa takıldı. Şuna bakın. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar takalım. Ya da arkadaşlar.
Tada. Tak.
Oo, wow. Bunu baykuş gibi. Neyse. Diğerine geçelim.
Arkadaşlar çıkarttım. Çok güzel.
Getir gösteriyor kameraya. Hiç göstermiyor.
Şöyle arkadaşlar içinde tıkırtıklar var. Şöyle bir tane limonu var, bir tane pipeti. Şöyle arkadaşlar altı da böyle. Böyle çok güzel. Bu der arkadaşlar. Semender hayvanı. Semender hayvanı. Tadı çok güzelmiş. Evet. Şimdi <laughs> neyse daha önceden çıkartmıştık. Wow!
Ama kolye yapılır mı acaba?
Çok güzel. Arkadaşlar inciyi almak isterken. Arkadaşlar çok güzel. İnciyi almak isterken. <laughs> Çok güzel. Bu kimin? He, bu da şeyindi.
Ortada tabii ki bu ikisinin de. Herhangi birisinin eşyası yok. Şöyle açıp koyuyorsun buraya. Şöyle bir tane daha fotoğraf çekelim.
Güzel. Ben de varım, ben de, ben de. Oh.
Aman diyeyim kutusuna dikkat edelim.
Ben de varım.
Tamam sen de gel arkaya.
Yay! Arkadaşlar yorumlara yazın bu karakterin ismi ne olsun? Ve diğer iki minişin.
Luna. Hadi bak buraya şimdi.
Aa, hakikaten ne olabilir?
Evet, oturt onu oraya.
Otuştu. <gasps>
Dostum.
Yuhu, kamerada ben. <laughs> Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Neydi? Bir sonraki videomu izlemek için yorumlara yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu karakterin ismi ve bu iki minişin ismi ne olsun? Söyleyin arkadaşlar.
Ay kutuyu göstermedik.
Evet arkadaşlar. Ah doğru. Kutuyu göstermeyi unuttuk. Değil mi? Evet. Şöyle arkadaşlar kenarı böyle. Arkası. Şöyle arkadaşlar. Bizimki en üstteki arkadaşlar gösterin. Şu arkadaşlar. Böyle en üstteki arkadaşlar. Çok güzel. En güzeli bizimki. Balina da çok güzelmiş. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Oo, çok güzel. O sırada ben de isim düşüneyim kendime. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hepinize arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.